Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'un en büyük yıldızlarından MrBeast'in inanılmaz hikayesini anlatacağım. Gerçek adı Jimmy Donaldson olan bu genç adam nasıl oldu da dünyaca ünlü bir isim haline geldi? Birlikte bakalım. Her şey iki bin on ikide başladı. Jimmy henüz on üç yaşındaydı ve YouTube'a yeni yeni videolar yüklemeye başlamıştı. İlk videoları oyun yorumları ve günlük hayatından kesitlerdi. Ama Jimmy'nin hayalleri büyüktü. Sadece birkaç yüz kişi izlese de pes etmedi, video yapmaya devam etti. iki bin on yediye geldiğimizde Jimmy önemli bir karar aldı. Artık sıradan videolar yerine izleyenleri şaşırtacak, eğlendirecek büyük projeler yapmaya başladı. Örneğin, yirmi dört saat boyunca bir havuzda kalmak gibi ilginç challenges'lar yaptı. Bu videolar bir anda çok popüler oldu ve kanalına milyonlarca yeni abone kazandırdı. Peki, MrBeast'i diğerlerinden farklı kılan neydi? Bence en önemli fark, cömertliği ve yaratıcı fikirleri. Jimmy, kazandığı parayı sadece kendine harcamadı. İnsanlara büyük paralar dağıttı, evsizlere yardım etti, hayır kurumlarına milyonlarca lira bağışladı. Bu videolar hem izleyenlerin gönlünü kazandı hem de ona büyük bir hayran kitlesi sağladı. Jimmy'nin başarısının bir diğer sırrı da ekibiyle olan uyumu. MrBeast ekibi her videoda canla başla çalışıyor. Her ayrıntı dikkatlice planlanıyor ve izleyenlere harika bir deneyim sunuluyor. Tabii ki MrBeast'in başarı hikayesi burada bitmiyor. Sürekli yeni fikirler üreten Jimmy, YouTube'da rekorlar kırmaya ve milyonlarca insana ilham vermeye devam ediyor. Sonuç olarak MrBeast'in hikayesi bize şunu gösteriyor. Çalışkanlık, yaratıcılık ve cömertlikle her şey mümkün. Eğer sizin de büyük hayalleriniz varsa sakın pes etmeyin ve hayallerinizin peşinden koşun. Belki bir gün sizin de hikayeniz anlatılır. İzlediğiniz için teşekkürler. MrBeast'in hikayesinden etkilendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.